Yapılışı çok kolay olan ve sadece kare düğümle ördüğüm makrome bereyi adım adım aşamalarla nasıl yaptığımı anlatmaya başlıyorum. İp olarak Nako markasının Lora ipini kullandım. İçeriğinde yüzde yirmi yün, yüzde seksen premium akrilik bulunuyor. Bir yumak yüz gram ve otuz beş metre uzunlukta. Ben toplam iki yumak kullanacağım. Diğer malzemeler ise bunlar. Kalıbı nasıl yaptığımı da Instagram hesabımda bulabilirsiniz. İp kalınlığı bu şekilde. Kare düğümleri bol ya da sıkı örmek ölçülerde değişim yaptırabilir. O sebeple örerken ürünün boyutu kendi el ayarınıza göre değişebilir. Ne demek istediğimi ilerleyen dakikalarda daha ayrıntılı olarak göstererek anlatacağım. Şimdi ilk olarak kalıbı alıp örmeye başlıyorum. otuz altı tane yüz seksen santim ip kestim ve böylece iki yumağı da kullanmış oldum. İplerden birini alıyorum, uçlarını eşitleyip tam ortasından yatay bir şekilde kalıba iğneyle sabitliyorum. Sonra bir tane daha ip alıp onun da uçlarını eşitleyip tam ortasından sabitlediğim ilk ipin altına yerleştiriyorum. Ve yerleştirdiğim ipi yukarıda tutup altındaki iki ipi aşağı doğru çekiyorum ve kaymaması için tekrar iğneyle sabitliyorum. Tekrar aynı işlemi yaparak tüm ipleri bu şekilde yerleştireceğim. Ve böylece tığ kullanmadan zincir örgü yapmış oluyorum. Bütün ipleri bitirdikten sonra elli sekiz santim uzunlukta oluyor. İlk iki ipi kenara ayırıp geri kalan tüm iplerin her dört tanesiyle bir kare düğüm yapmaya başlıyorum.
Kare düğümleri yaptım ve en sondaki iki ipi en baştaki halkanın içinden geçirip tekrar ayırdığımız iki ipi de dahil ederek yine dört ipli bir kare düğüm yaparak birleştiriyorum. Tekrar kalıbı iğnelerle sabitledikten sonra her iki kare düğümün ortasındaki dört iple yeni kare düğümler yapmaya başlıyorum. Tüm çevresini bu şekilde örmeye devam ediyorum. Yeni sırada yine aynı mantıkla iki kare düğümün ortasındaki dört iple yeni kare düğümler yapmaya devam ediyorum.
Ben toplam on sekiz sıra ördüm ve kendime deneyip ölçtüğümde bu sıra sayısı yeterli geldi. Siz kare düğümleri daha bol yaparsanız bu sıra sayısı daha az olabilir ya da daha sık örerseniz sıra sayısı daha fazla olması gerekebilir. Burada tamamen kendi baş ölçünüze göre deneyerek sıra sayısına karar vermeniz gerekiyor. Yumakların sonunda kalan iplerden birini alıyorum ve misinalı bir iğneye geçiriyorum. Eğer elinizde varsa yün iğnesi de olur. Bu şekilde çevresine kare düğümlerin ortalarına batarak dikmeye başlıyorum. Bu işlemi büzgü görünümü verebilmek ve örgüyü kapatmak için yapıyorum. Tüm çevreyi bitirip başladığım yere geri geldiğimde ilk iple son ipi sıkıca çekerek istediğim ölçüde büzmeye başlıyorum. Sonra ipleri düğümleyip bitiriyorum.
En son olarak da tepedeki püskülleri istediğim uzunlukta kesiyorum. Ve işte makrome bere hazır. Oldukça kolay ve kullanışlı bu bereyi beğendiyseniz yorumlarda belirtmenizi isterim. Bu tarz içeriklerin devamı için abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.